Uzun zamandır merakla beklenen ATV'nin yeni bombası KEHRİBAR sonunda izleyicisiyle buluştu. Hem oyuncu kadrosu hem hikayesiyle daha ilk bölümünden pek çok şey vaat eden dizinin karakterlerine bir adım daha yaklaşmak için şimdi yapımın başarılı oyuncularının yanına gidiyoruz.
Düşünsene bir, et tırnaktan hiç ayrılır mı?
Gelir gelmez birbirinizi buldunuz demek ha?
Yürüdüğüm bütün yollar bana ateş oldu, ateş.
Bugüne kadar hep zorlu karakterlerle karşımıza çıkan GÜRKAN UYGUN, Kehribar'da yine mücadeleci bir adam olarak yer alıyor.
Yıllar önce işte kaçmak zorunda kaldığı memleketine bir vesileyle, bir nedenle, bir gerekçeyle geri dönmek zorunda kalan, geri dönmek mecburiyetinde kalan bir adamın daha sonra ilerleyen zaman içerisinde bazı düzenlemeleri <laughs> sağlamak için kalmaya karar veriyor.
Korktun Orhan. Korktun.
Sen bilmezsin. Burada adamı tabutla gömerler. Kefenin bile olmaz. Kendini kefensiz gömdürme.
Programımızın sunucusu Didem, Gürkan Uygun'u köşeye sıkıştırmış, karakteriyle ilgili tüy almaya çalışıyor. GÜRKAN UYGUN hikayeyle ilgili oldukça heyecanlı ama bir yandan da izleyici açısından sürprizleri bozmak istemiyor.
Şöyle bir çırpınma hissediyorum. Anlatayım da ama anlaşılmasın bir şey.
Yani evet, oradan buradan geziyorum yani.
Hani.
İkinci, üçüncü bölümde falan bir hani değişime uğruyor karakter. Yani iki bölüm sürecinde bir takım sıkıntılar yaşıyor ve ondan sonra da aslında bu yolu bu şekilde yürümesi gerektiğine karar verip bir hem görsel hem psikolojik olarak da bir değişim yaşıyor. O değişimin sonrasında da serüvenimiz başlamış oluyor aslında. Ben Orhan Yarımcalı. Öleceğimi öğrendiğim gün yeniden doğdum.
Kehribar'ın en karakteristik rollerinden biri ise Necip Memili'nin canlandırdığı Musa karakteri. Bir bıçaklanma olayından sonra hayatı değişen, bastona bağlı yaşamak zorunda kalan ve kendi içinde çatışmaları olan bu karaktere hazırlanmak başarılı oyuncu için o kadar kolay olmamış.
Bunun üzerine çok fazla araştırma yaptık biz. Hani birçok doktorla konuştuk. En uç tepkisi ne olur? Bizim karakterimiz çünkü o yönde ilerleyen bir karakter. O neler yaratıyor insanın iç dünyasında, psikolojisinde. Böyle enteresan, keyifli, eğlenceli, kendi kendine konuşan, kendi dünyasında kendiyle barışık, dışarıya biraz kapalı. Ne zaman ne yapacağını bilmediğiniz, böyle çok zeki bir adam. O yüzden çok mutluyum, o keyifle oynuyorum ben de.
Bak dikkat et. O sevinç senin kursağında kalıp boğup öldürmesin seni. Tamam?
Yoksa abi sonra çok üzülür.
Daha önce atv ekranında Bedel dizisinde tutkulu ve zor bir adama hayat veren Necip Memili, enteresan karakterlerin kendisine teklif edilmesinin memnuniyetini yaşıyor ama Musa gibi bir rol onun için de bir ilk.
Gerçekten mi? Bir daha seni benim karımın yanında görmeyeyim, çok fena yaparım, anladın mı? Atma bana, trip atma. Ne?
Hem benim sevmem, bir de becerebildiğimi düşünüyorlar sanırım. Ya da ben onları yapmayı daha çok seviyorum. Hani bizim bir tabirimiz var. Dişi rolleri oynamak çok keyifli. O da bana kısmet oluyor. O yüzden çok mutluyum. Ama ilk defa ben de hani hayatında böyle bir travma geçiren, bıçaklanarak işte sağ ayağını kaybeden, onunla çok rahat hareket edemeyen, o fonksiyonunu kaybeden, işte bir bastona mahkum bırakılan bir adamın hikayesini oynamak enteresan gelecek.
Bana bak Cemil. Git Leyla'yı al gel. Leyla gelmezse sen de gelme, tamam mı? Bas!
Kehribar'ın Leyla'sı AYÇA VARLIER karakterinin yaşadığı aşkı anlatırken bile hüznünü içinde hissediyor.
İstemi dışında bir aşk yaşadıkları için bir yarım kalan bir aşka düşüyor Leyla. Ve 20 yıl boyunca o aşık olduğu adamı hayal ederek, onu bekleyerek yaşıyor. Evet, çok uzun bir süre ve çok gerçekten hani düşündüğüm zaman, onunla empati kurduğum zaman <laughs> Leyla'yla kalbim çarpıyor, yani üzülüyorum.
Beni bırakma dedim, bıraktın. Beni gel al dedim, almadın. Yüzüme bak. Neredeydin? 20 yıl. 20 yıl. Allah kahretsin 20 yıl.
Özge Özder yapımda farklı imajıyla dikkat çeken isimlerden.
Niye boşamıyorsun?
Güzel oyuncu bakın karakterinden nasıl bahsediyor.
Biraz sıra dışı, erkeksi, ne diyeyim, tehlikeli bazı insanlar vardır, böyle jilet gibidir. Çok belli etmez kendini ama aslında kesicidir. Kendine de zarar verebilir, çevresine de zarar verebilir. Yani illa şey anlamda demiyorum, fiziksel anlamda demiyorum yani.
Sen ne yaptın? Ha? Bir kere bile dokunmadın bana. Bir kere öpmedin.
Bu arada Özge Özder, Kehribar'ın ilerleyen bölümlerine ait bazı özel tüyoları da sadece Dizi TV için veriyor.
Benim karakterim daha sonra dahil olacak bu ne diyeyim şeye, aksiyon ve kalabalık ortama. Biz Almanya'da başlıyoruz. Yani bizim Gürkan'la ikimizin hikayesinden başlıyoruz. Zaten orada kurulu bir düzenimiz var, orada kurulu bir hayatımız var. Şimdi çok da fazla sürpriz vermeyeyim. O yüzden hani ona ben biraz daha ileriki bölümlerde dahil olacağım. Ama herhalde en büyük savaşı Ayça ile karşılıklı vereceğiz.
Sen niye boşamıyorsun beni? Ha? Bizim evlilik anlaşmalı.
Sen yıllar oldu Alman vatandaşı olalı. Bana ihtiyacın yok ki artık. Niye boşamıyorsun?
Güzel oyuncu Aslıhan Güner ise hikayenin kendisi ve herkes için sürprizlerle dolu taraflarına dikkat çekiyor. İstanbul'da yaşayan Bahar için hayat bir anda farklı bir noktaya geliyor.
Bahar aslında çok donanımlı ve köklü ve bayağı yoğun bir durumun içerisine düşüyor. O yüzden başta bir bocalama dönemi falan var ama o kadar güzel ve kilit yerlerde çıkışları var ki ve o kadar beni bile şaşırtan okuduğumda yerler olacak ki. Abla! Geldim artık. Geldim abla.
Kehribar'ın iki başrol oyuncusu GÜRKAN Uygun ve Necip Memili yaptıkları işten duydukları heyecanı bakın nasıl dile getiriyorlar.
Hikayesi bir parça kendi, yani kasabadan başlayan tabii ki, yani küçük bir hikaye olarak başlıyor. Ve umut ediyoruz ki büyüyecek.
Neticede çok güzel bir iş çıkıyor. Mükemmel bir ekip var. Çok kaliteli isimlerle çalışmak keyifli. Bana da kısmet oluyor. Her işimde hep böyle güzel, iyi insanlarla çalışmak.
Andolsun şehrin meydanına gömeceğim onu.
Tüm heyecanıyla KEHRİBAR yakında ATV'de.